Ne, ne soru ya?
Bir daha.
Tamam. Neyi bir daha alıyorum? Merhabalar. Benim adım Özüm. Film tasarım öğrencisiyim. Birinci senem bitmek üzere. Bu bölümün amacı yani ister yönetmenlik olur, ister kamera, ister e, kurgu, ister montaj, ister senaryo. Kendinizi hangi alanda daha iyi hissediyorsanız, hangi alana daha çok ilgiliyseniz o konuda bir iş yapabilirsiniz. Bölüm dört yıllık bir bölüm. İngilizce bir bölüm aynı zamanda. Hazırlıkla beraber okursanız beş yıl sürüyor. Veya hazırlık uzayabilir, derslerden kalabilirsiniz, okulunuz uzayabilir. yedi yıla kadar da okulun burs imkanı var. Çok üzülmeyin yani. <laughs> Ben Türkiye'den geliyorum. Sınava girdim. Tercih yaptım. O şekilde geldim. Mülakata girmedim. Ama Kıbrıslı öğrencilerin e, mülakata girip o şekilde burs imkanı tanınıp okula yerleşimleri oluyor. Zorunlu stajımız var. Diğer bütün bölümler gibi. İki döneme ayrılacak ve iki defa olacak. Okulun altyapısının e, bu bölüm için uygun olduğunu düşünüyorum. Stüdyomuz var, kameralarımız var, bilgisayarlarda uygulamalar zaten kendiliğinden yüklü. İstediğiniz gibi erişebilirsiniz. Uygulamalı eğitim yüzde altmış oranında ve yüzde kırk da teorik oranında eğitim alıyoruz. Derslerde kamera olsun, çekim olsun, montajımız olsun, her şekilde hocalarımız bize yardımcı oluyor. Dersler yoğun olarak film binasında oluyor. Burada stüdyomuzu, ekipmanlarımızı kullanarak ders işliyoruz uygulamalı bir şekilde. Kendinizi hangi alanda geliştirmişseniz, hangi alanda ilgilenmişseniz, görüntü yönetmeni olabilirsiniz, yönetmen olabilirsiniz, kameraman, montaj işinde olabilirsiniz, kurgu, senaryo veya film çekmeyebilirsiniz ama kameranın olduğu her yerde siz de olabilirsiniz. Çoğu okulda sinema, televizyon ve radyo birlikte verildiği için ve ben sadece film alanında uzmanlaşmak istediğim için bu okulu tercih ettim. Aynı zamanda uygulamalı eğitim olması ve kameralara erişebiliyor olmam da bayağı bir yardımcı oldu. Bu okula gelecek öğrencilere bu okulu sonuna kadar kullanmalarını tavsiye ediyorum. Okul size o fırsatları veriyor. İstediğinize ulaşabilirsiniz. Kütüphanemiz olsun, stüdyo binamızda kameralarımız olsun. Erişim sağlayabilirsiniz. Bence sonuna kadar kendinizi geliştirmek için kullanın derim. Görüşmek üzere. Kan vurdurmuyorum da.
Sen mesaj.
Vallahi baştan çektiririm ha.